Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun sekiz yüz elli sekizinci günündeyiz.
Evet, Erdek'ten selamlar.
Evet.
Erdek merkeze geldik bugün.
Aynen. Karavanla sabahtan buraya geldik. Ee, burada bir yerde kalacağız. Öyle merkeze yürüyoruz şimdi.
Hı hı.
Sabahtan beri çalışmakla meşguldük.
<laughs> Evet.
O yüzden biraz da motorla dolaştık, kargo verdik, bilmem ne işler vardı. Öyle şimdi merkeze yürüyoruz. Biraz tabii ki sakin.
E Yani artık kış dönemine geçmiş herkes.
Öyle. Evet, şöyle arkamızda da seni kalp Erdek yazıyor.
Evet. <laughs> Evet.
Şöyle çevreyi göstereyim. Burası böyle meydanı sahildeki. Karşıda da anıt var. Atatürk heykeli. Her yer otel, pansiyon burada. Ev bulmak biraz zor. Deniz kıyısı bu şekilde. Gençler eğleniyordu. <laughs> Çılgınlar ya. Böyle heykeller falan var.
Hmm.
Şurada tekneler var. Her yer tekne o tarafta. Karanlık olduğu için çok biz de göremiyoruz. Polis otosu da geçiyor. Abdullah abi de geliyor oradan. Yavaş yavaş. Nurullah abi karavana bıraktık.
Evet, o yorulmuştu bugün, yürümüştü biz siz.
Evet, bir de üşüyor.
Hmm.
İyidir umarım. Kendisine buradan sevgiler, saygılar.
Evet, gidince ziyaret ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın.